Arkadaşlar, Amazon'dan şöyle bir saat aldım. İşte alarmlı saat. Arkasında alarm aç kapa, saat ayarla, işte sensör açık kapalı olsun gibi şeyler var. Bu saat işte buraya basınca yanıyor. Fakat az şöyle yaptığınızda bakın saat gözükmüyor. Yani şöyle yapayım. Bu arada geceleyin sürekli bu şekilde isterseniz yakabiliyorsunuz karanlık ortamda. Yani bunu bastığınız zaman ya da gözüküyor. Ama saatin tek kötü tarafından bir tanesi böyle yapınca veya şöyle yapınca kenardan görüntü tam karşısından bakmanız lazım. Şimdi yakın çekim yaptığım için gözüküyor. Ama şöyle yapınca gözükmüyor. Bu birinci. İkincisi 24 saatte 10 dakika geri kalıyor. Şu anda saat 3'ü 3 geçiyor. Yani 15.04. Şu anda 2.54. 10 dakika geri kalmış. 10 dakika geri kaldı ve bu şekilde kaldı. Yani sürekli geri de gitmiyor. Bu salak saçma bir şey oldu bu saat. Yani bunu Amazon'a geri vereceğim ben. 110 TL miydi? 120 TL miydi? Öyle bir şeydi. 3 tane kumanda piliyle çalışıyor. Şöyle bir kutusu var. Amazon'dan başka sitelerde de satılıyor. Yani Çin malı herhalde bu. Neymiş bu? Coverzone dekoratif çalar saat beyaz diye bir şey. Saat bu arkadaşlar. Bu saati almayın. Saat geride kalıyor. Aynı zamanda da bakın şöyle yapınca da uzaktan falan iyi görüntü alamıyorsunuz. Açıkçası bu saati tavsiye etmem. Saati şey olsaydı, geride kalmasaydı iş görürdü ama geride kaldığı için alarm da şaşıyor. 10 dakika alarm şaşması sıkıntı. Alarm var ama problem. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.